Şimdi ne yapacağız baba?
Biraz yiyelim, ondan sonra çıkar biraz dolaşırız.
Onu demiyorum. Gülsüm'den laf çıkmıyor. Kürşat'ı bulsak konuşmuyor. Erkan'ı da sen azat ettin. Falcılara falan gidelim istersen. Belki onlar söylerler tırlar nereden ne zaman geçecekler diye. Hatta cam küreye de bakarız ha. Belki kralı da görürüz orada.
Merak etme. Elbet bir açık verecekler. Erkan'ın serbest olması çok daha iyi oldu. Kürşat rahat hareket edemeyecek. Bir yandan Gülsüm, bir yandan Erkan sıkıştıracaklar.
Ana!
Ne oldu oğlum?
Allah'ım! Allah'ım! Bu o! Bu o oğlum! Bu o Memoli!
Kim oğlum kim?
Yengen lan yengen! Oğlum hani var ya her sabah durakta görüyorum diye sana anlatmıştım. Sevgilim oğlum sevgilim!
Ha, sevgilin. Hani her sabah durakta görüp de adını bile bilmediğin kız.
Baba ne yapacağız şimdi ya?
Hadi gidip evlenme teklif edelim. Ama önce adını öğrenelim, çok ayıp olur sonra nikah masasında, değil mi?
Ya baba dalga geçme ya. Seven kalpler hassas olur oğlum, biz ciddiyiz.
Oğlum bir tek sen ciddisin. Kız seni daha tanımıyor bile, ne ciddisi?
Tanışırız.
Nasıl olacak o?
Memoli abisi şuna bir bak ya, bir bak, ay parçası oğlum, ay parçası.
Bırak oğlum bırak, acıttı kolumu ya.
Pardon baba ya.
Git sütüne falan sarıl. Sen çok ağır sapıksın ha, mosmor olduk oğlum ya. Bak belli ki sevgilisi var, 2 saattir telefonla konuşup duruyor.
Allah korusun. Ya baba burada kader ağlarını örüyor. Sen kolundasın, morluktasın ya. Yardım etsene oğlum biraz.
Şu kadar da ağlarını öre öre bitiremedin. Bence kafadan direkt gitmek lazım abi.
Nasıl?
Bayağı oğlum. Git benim adım Cem de. Polisim de. İlk günden beri hastanızım de. Ha bir de çok ağır sapığım de. <laughs>
Memoli, şu Zeynep senden hoşlanıyor galiba. Hatta dikkat ettim de bence sen de ona karşı kayıtsız kalmıyorsun ha?
Ben şimdi sana karşı kayıtsız kalmayacağım, göreceksin Cem.
Sen dalga geçerken iyi oluyor değil mi? Hem Zeynep.
Tamam oğlum tamam. Duyan gören olacak, rezil olacağız şimdi.
Dalga geçeceğine yardım et o zaman.
Tamam tamam. Bir planım var.
Bana bak, bana bak. Yine dalga geçiyorsan senin imzanla Zeynep'e sapık aşk mektupları yazarım ona göre.
Tamam tamam. Harika bir planım var. Kalk gidiyoruz.
Baba ben buradayım, tamam. Hadi Cem. Hadi oğlum başaracaksın bunu hadi.
Hey getir onu buraya!
Baba sıra sende.
Harikasın oğlum. Merak etmeyin hanımefendi ben...
Çekil şuradan!
Tır mı geçti neydi lan?
Dur! Dur ulan! Dur diyorum sana! Dur sana! Kaçamazsın lan elimden! Dur diyorum lan sana! Kaçma!
Anam! Baba yakala beni. Yakala geliyor.
Merak etmeyin, ben hallederim.
Çekil dedim lan! Dur diyorum lan, dur!
Cem! Cem neredesin be?
Bırak şu çantayı! Getir ulan şu çantayı şuraya!
Baba hadi ya, yakala beni, yakala. Ana geliyor.
Merak etmeyin, şimdi hallederim. Şimdi
Çekil dedim ulan!
Gelme be.
Hayvan dursana!
Aman be.
Dur diyorum!
Hadi baba yakala beni, hadi yakala.
Yakaladım. Yakaladım. Yakaladım hanımefendi.
Çantamı nasıl alırsın ulan sen ha?
Yakaladım ben.
Nasıl alırsın ha?
Hanımefendi çantanız burada, çantanız burada.
Nasıl alırsın?
Ben de çantanız. Ben yakaladım onu. Hadi kalk.
Gerizekalı!
Kalk hadi. Hiç merak etmeyin. Ben şimdi onu merkeze götüreceğim. Allah'tan etrafta polis varmış.
Hiçbir şey yapamaz. Ben kendim hallederdim.
Hayır, iyi ki benim gibi bir polis varmış. Onu ben yakaladım. Şimdi merkeze götüreceğim. Merak etmeyin hanımefendi. Geçmiş olsun size. Oh!
Seni serseri seni!
Yapmayın hanımefendi. Tanıştığımıza çok memnun oldum.
Gerizekalı!
Gülme oğlum ya, ne gülüyorsun ya?
Oğlum kız nasıl devirdi lan seni?
Abi ne bileyim, kamyon çarpmışa döndüm. Her yanım ağrıyor lan.
Seven kalpler hassas olur oğlum.
Yürü lan yürü.
Oo Memoli abim.
Git başımdan Avni, hiç halim yok.
Abicim yeni yaralar yapmışsın kendine, hayırlı olsun. Yalnız buralar biraz boş kalmış abi. Oralara da biraz morluk attısaydın ya.
Avni, ateşle oynuyorsun.
Niye abicim? Çok mu sinirli?
Hı hı.
Ha o zaman başkomiserin 2 saattir bağıra çağıra sizi aradığını söylemeyeyim de daha da sinirlenmesin değil mi abicim? Hadi eyvallah.
Eyvah, işte şimdi yandık.
Çaylar.
Memoli, Cem, neredesiniz Allah aşkına?
Ne oldu ki?
Ne mi oldu? Şef de ben de delirdik meraktan. Erkan'ı yakalamaya çıktınız. Kaç saat oldu ya? Cebiniz kapalı. Ekip yolladık, haber saldık. Ama Memoli ile Cem Bey'i gören yok.
Biraz dolaştık Cem'le.
Ya.
Ha, yemek falan yedik.
Ha. Memoli? Memoli? Ne oldu yüzüne?
Dur dur, yok bir şey, elleme. Biraz boğuştuk sadece. Ama şefe söyleme.
Erkan'a ne oldu?
Kaçtı.
Kaçtı mı?
Hayret, Memoli'nin elinden kimse kaçamaz zannediyordum.
Şef ne haber?
Haberler sende. Yüzüne ne oldu?
Yok bir şey şef. Arabadan inerken kapıya çarptım.
Kaç defa çarptın peki?
Nasıl şef?
İtfaiyeyi aradık, yangın yok dediler. Sonra hastanelerin ilk yardım servislerine de sordurduk sizleri. Gören bilen yok. <laughs> İçimiz rahatladı.
Biraz boğuştuk. Adam bayağı çetin ceviz çıktı. Değil mi Cem?
Aha.
Sonra da kaçtı.
Hadi bakalım, yine inanmış numarası yapalım. Yalnız yine de bir rapor istiyorum masamda, tamam mı?
Baş üstüne şef.
Başak.
Efendim?
Zeynep'ten bir ses çıktı mı?
Nasıl yani?
Ne bileyim, tren kazası, yangın filan gibi.
Sabah konuştuk telefonla. Belgin Hanım'la oturuyorlardı evde.
İyi.
Sinir durumu nedir abicim?
Ne olacaktı?
Hayır benimki de pek iyi değil de o yüzden.
Sana ne oldu?
Piyangodan abicim. Az farkla 100 milyara teğet geçtik iyi mi?
Yapma ya, bakayım.
Bak abicim. Şimdi burası 5. Bendeki 7. Ortadaki 8 şurada olsa. Bu da 9 değil 3 olsa. Ha 3 var. Ama yeri yanlış. O işte buraya girdiği zaman tak 100 milyar. Ama gel gör ki bende şans yok abicim.
Ya git işine Avni, ben de oturmuş dinliyorum. Ne diyorsun oğlum sen, bu biletin milyarla falan ilgisi yok.
Sen öyle san abicim. Az kaldı az.
Bak Avni, kulağını aç, beni iyi dinle. Seven kalpler hassas olur.
Ne?
Yok bir şey, hadi işine git.
Gideriz abicim.
Baba sen hala dalga mı geçiyorsun benimle ya?
Akşama kadar izin ver oğlum.
Haberin olsun biz ayrıldık.
Yapma ya. Akşam içmeye gidelim o zaman.
İyi fikir valla.
Cem bugün ne kadar sakin bir gün değil mi?
Sakin mi? Git aynaya da bir yüzüne bak istersen. Daha 2 saat önce inşaatlarda, parklarda adam kovalıyorduk.
O açıdan söylemiyorum oğlum. Yani Zeynep evde. Tamam yani diyelim yılan kaçtı ama çok yakında Kürşat'ın da kralın da ipini çekeceğiz. Ne güzel işte, yavaş yavaş her şey yoluna giriyor.
Memoli, Cem çabuk. Elinizi çabuk tutun. Nişantaşı'nda bankada silahlı soygun var.
Baba ne şom ağzısın sen ya.
Ya buna da biz gitmeyelim oğlum ya.
Olmaz. Bayağı rehine var. Şef hazırlanıyor. Hadi Cem.
Nişantaşı ha? Aa senin eve de yakın. Oradan da sana gideriz çay içmeye.
Hadi çabuk olun.
Hadi oğlum sallanma hadi.
Benim eve mi yakın? Zeynep. Hadi canım. O kadar da olmaz artık. Ben de abartıyorum yani. Yani Zeynep çıkacak. Oradan şey edecek. Oraya gidecek. Oradan o imkanı yok. Bu defa olmaz ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.